Afrika Kızı'dan hepimize merhabalar arkadaşlar. İyi misiniz bugün? Merak etmeyin, herkes çok çok iyi olacak bu kanalda. Her gün söylüyorum. Ee, video başlamadan önce kendimi biraz e, tanıtacağım. Çünkü e, yeni gelenler olabilir. Kimim? <laughs> Ben Trésor, Kamerunluyum, Orta Afrika'da. Ee, İstanbul'da yaşıyorum ama şimdi Kamerun'dayım e, tatil için. İstanbul'a geri döneceğim. İstanbul'da on bir aydır yaşadım. Ondan sonra Kamerun'a gelip üç ay yaptım. Şimdi e, ne söylemedim, ne söylemedim. Evet, her şeyi söyledim benim hakkımda. Bugün çok e, önemli bir konu hakkında konuşacağız. E, ben söyledim ya, İstanbul'da on aydır, on bir aydır yaşadım e, Kamerun'a dönmeden önce. Ve neler yaşadım? İyi şeyler yaşadım. Bu yüzden Türkiye'yi çok seviyorum. Türkçe e, öğrenmeye başladım ve devam edeceğim. Görüyorsunuz zaten. Türkçem iyi değil. E, yani e, devam edeceğim. Ve Türkiye'de yaşadığım zaman e, iyi ve kötü olaylar yaşadım. Bu videoda size en kötü olayları anlatacağım. Türkiye'de neler yaşadım? Aslında başlamadan önce abone olmayı unutmayın. Tüm bildirimlerinizi açmanız gerekiyor. Böylece paylaşacağım yeni güzel videomu kaçırmayacaksınız. Evet, e, söylediğim gibi Türkiye'de kötü olayları e, yaşadım. Bu videoyu çok uzun olmayacak çünkü e, anlatmaya başlıyorsam hani bitmeyeceğim. Çünkü çok fazla şeyler yaşadım. Ama biliyorum zaten kötü şeylerden iyi şeyler yaşadım Türkiye'de. Tamam, başlayalım. Birinci şey, çünkü üç şey yaşadım. Birinci şey, öğrenciyim ya, e, okula gitmek için, üniversiteye gitmek için metro, metrobüs, e, underground e, kullanıyordum. Bu yüzden e, her sabah ve her e, akşam metro kullanıyordum. Ve o zamanlarda hiçbir şey bilmiyordum Türkçe'de. E, merhaba bile bilmiyordum ama e, Türkçe öğreniyordum. Bu yüzden biraz merhaba, nasılsın, senin adın ne biliyordum. Ve bir gün hmm, metrobüsteyken çok garip bir şey yaşadım. Aslında e, Çok kötü bir şey değil yani, bence kötü değil. Çünkü ben bir kadın benimle oturmak istemedi. O zamanlarda korona yoktu. Yani herkes, yani biliyorsunuz zaten metrobüste e, bazı koltuklar var, iki kişi oturabilir. Bu yüzden bu kadın benimle oturmak çok istemedi. Neden bilmiyorum ama biliyorum bu kadın ırkçı. Irkçıydı. Bu yüzden benimle e, oturmak istemedi. Ama bana yani umurumda değildim o zamanlarda. Çünkü benim için yeni değil. Ama ondan sonra e, bir gün hala metrobüste böyle kötü bir şey yaşadım. Bugün de size bir fotoğraf buraya koyacağım. Nasıl e, kıyafet e, giymiştim o zamanlarda. Metrobüste bindim ve her zamanki gibi insanlar beni uzun bakıyorlar. Beni bir adam vardı metrobüste. Beni yani deli gibi bakmaya başladı. Bakmaya başladı. Ondan sonra Türkçe konuşuyordu. Yani o zamanlarda bilmiyordum yani. Türkçe'de hiçbir şey bilmiyordum. Bu yüzden hiçbir şey anlamıyordum. Ama konuşuyordu. Bana konuşuyordu. Biliyorsunuz zaten yeni bir ülke gittikten sonra hep gülüyorsunuz. Hep nazik oluyorsunuz. Çünkü yeni insanlar tanışıyorsunuz. Zaten ben böyle hep naziyim yani. <laughs> İnsanlarla hep gülüyorum. Hep sıcak, sıcakkanlıyım yani. Böyle. E, bence bir, bir hata. Hep sıcakkanlıyım ya. <laughs> Bugün bana konuştu. Ben onu baktım, güldüm. Güldüm yani. Nazik olmaya çalıştım. Ama bilmiyordum sapık olduğunu. Bana baktı, konuştu bana. Cevap vermedim. Ee, bana e, bana yaklaştı. Konuşuyor. Cevap vermedim. Ama e, yani çok sessiz bir şekilde konuşuyordu yani. Başka insanlar duymasın diye. Konuşuyordu. Beni yaklaştı, beni yaklaştı. O zamanlar metrobüs biraz kalabalık oluyordu. Beni yaklaştı. Ama beni dokunmaya çalışıyordu yani. E, beni nasıl söyleyeceğim, dokunmaya çalışıyordu. Böyle bir şey. Gerçekten rahatsız olmaya başladım. Çünkü beni dokunmaya çalışıyordu. Dokunmaya çalışıyordu. Ve bunu fark ettim. Çünkü hep beni, yani benim yanımda geliyordu, beni dokunmaya çalışıyordu, böyle bir şey konuşuyordu ama duymuyordum. Bu bir anda İngilizce'de konuştu. Çünkü İngilizce çok bilmiyordum ama bana dedi ki I want you. Böyle bir şey dedi, I want you. Ben duydum. Evet, tabii ki İngilizce konuşuyorum. Bu yüzden gelecek istasyondan çıktım. Yani gelecek istasyondan çıktım ve eve geldim. İnanmıyordum böyle yaşadığımı. Biraz korkuyordum hem de.
Bugün geçti. Başka bir gün. E, çünkü ben e, metrobüs kullanıyorum okul için. Okul bittikten sonra metrobüs kullandım. Metrobüsten indikten sonra biraz böyle iki yüz metre yürüyorum e, ev e, varmak için. Bu yüzden metrobüsten indim ve yürüdüm iki metre. Ama yürürken bir adam geçti. Türkçe'de konuştu ama hiçbir şey bilmiyordum. Hiçbir şey bilmiyordum. Arabayla beni takip etti, beni takip etti. Takip edip bana konuşuyordu ama duymuyordum. <laughs> Duymuyordum. Hiçbir şey duymuyordum. Ben onu böyle bakıyordum. Yürümeye devam ediyordum. Böyle insanlara sıcakkanlı bir şekilde bakıyordum. Çünkü bilmiyordum ne istiyordum. Türkçe'de bilmiyordum. Çünkü Türkçe'de bilmiyordum. Ne, ondan ne anlatıyordum bilmiyordum. Konuşup bir anda e, şey T L, T L Ali bana gösterdi. Bana gösterdi, bana gösterdi. Money, money, money dedi. O zaman da ben anladım. Ne istediğini anladım. Eve gelir gelmez ablama bunu söyledim. Ablam neden Türkiye insanlar bana kötü bakıyorlar? Neden Türkiye insanlar bana kötü bir kız olarak bakıyorlar? Sadece çünkü siyahım yani. Neden? Neden? Ben ona böyle söyledim. Bana dedi ki yok. Çünkü Türkçe bilmiyorsun. İstanbul'da e, çok e, böyle yabancı insanlar var. İstanbul çok karmaşık bir şehir. Yani bu yüzden böyle hissediyorsun. Ama geçecek, Türkçe öğrendikten sonra e, daha böyle iyi bir şekilde şeyleri alacaksın. Ben anladım. Ama başka bir gün eve geldim ve bir postacı geldi. Evet, bir postacı geldi. Aynı asansör aldık. Bizim evimiz onuncu katta. Aynı asansör e, bindik birlikte. Asansörde Türkçe konuştum. Saçlarıma dokundu. Böyle saçlarıma dokundu. Ben yani böyle bakıp ama dedim ki sadece görmek istiyor. Saçlarımı sadece görmek istiyor. Trésor nazik ol, nazik ol. Çünkü Türkçe bilmiyorsun. Yani problem yapma. Ne, nasıl konuşacaksın zaten? Türkçe bilmiyorsun. Ben güldüm. Saçlarıma dokundu. Böyle e, geriye gittim. Sa- saçlarımı biraz dokundu. Çok güzel dedi. Türkçe'de çok güzel biliyordum. Çok güzel dedi. Ben de teşekkür ediyorum söyledim. Bir de bana Türkçe'de bir şey konuştu. Duymuyordum. Ben onuncu kattaya geldim ama bu adam siteden çıkıyordu zaten. Ama beni görüp tekrar asansöre bindi. Ben dedim ki neden tekrar asansöre bindi e, beni gördüğü zaman. Ama hiçbir şey söylemedim çünkü Türkçe bilmiyordum.
Tamam, onuncu katta geldim. Çıkarken o da çıktı. O da çıktı. Bana konuşmaya başladı. Çünkü biliyorsunuz zaten asansörde şeyler var. E, kameralar var. Bu yüzden asansörde kötü bir şey e, yapamadı yani. Ben asansörden çıktıktan sonra o da çıktı. Hızlı bir şekilde e, bizim kapımıza e, yürüdüm. Hızlı bir şekilde yürüdüm. O da hızlı bir şekilde yürüdü. Kapıyı önünde durdum ve ona bakıp böyle bir şey dedim. Git. Evet. <laughs> Sadece git. Ne kadar e, teşekkür ediyorum. Biliyordum Türkçe'de. Ben git dedim ama gitmiyordu. Beni dokunmaya çalışıyordu. Dokunmaya çalışıyordu. Onun ellerini vurdum böyle ama hep dokunmaya çalıştı. Gerçekten iyi ki abim kapıyı açtı. İyi ki abim kapıyı açtı. Kapıyı açtıktan sonra hemen asansöre bindi. Ben dedim ki bu nasıl bir şey? Eve geldim, odama geçtim, ağlamaya başladım. Ağlamaya başladım ve ablama bu şey söyledim. Çünkü aslında ben Türkiye'ye e, geldim okul için. Adama bir şey söyledi, lütfen başka bir ülkeye gideceğim. Mesela Kanada'ya gitmek istiyordum. Çünkü Kanada'ya zaten gittim. Ablama söyledim, Kanada'ya gitmek istiyorum. Çünkü Kanada insanlar İngilizce ve Fransızca konuşuyordu. Ben Türkçe konuşmuyorum ve insanlar beni dalga geçiyorlar. İnsanlar bana yani böyle kötü davranıyorlar. Ben böyle söyledim. Ama o zamanlarda e, ablam biraz beni gibi Türkçe konuşuyordu. Ablam çok güzel Türkçe konuşuyordu. Böyle söyledim. Ağlarken böyle söyledim. Ablam lütfen Kanada'ya gitmek istiyorum lütfen. Ama zaman geçtikçe e, alıştım. Türkçe öğrendikten sonra hiç böyle bir şey yaşamadım. Çünkü size bir şey söyleyeceğim. Yabancılara Türkçe konuştuktan sonra mesela e, size de bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz İstanbul'da Türkler çok az. İstanbul'da Türkler çok az. Ondan ben de, bence yabancı olduğunu düşünüyorum. Yabancı olduğunu düşünüyorum. Gerçekten. Çünkü böyle böyle bir şey olmaz. Evet. Ondan sonra Türkçe öğrendim. Biraz öğrendim. <laughs> Türkçe öğrendim ve bana ve şimdi sokakta, restoranda insanlar benimle konuşurken Türkçe bildiğimi fark ediyorlar ve daha nazik bir şekilde konuşuyorlar. Ama İstanbul'da Türkçe bilmiyorsam hayat zor olacak.
Hayat zor olacak. Çünkü Türkçe öğrendikten sonra böyle bir şey yaşamadım. Sokakta rahatça bir şekilde konuşabilirim. Rahatça bir şekilde e, restorana gidebilirim. Rahatça bir şekilde e, her şey yapabilirim. Ve böyle bir şey yaşamadım. Ama size bir şey söyleyeceğim. E, böyle bir şey dünyanın her yerinde var. Sadece Türkiye'de değil. Ama Türkiye'de yaşadım çünkü Türkiye'de insanlar Türkçe konuşuyorlar. Ondan böyle bir şey yaşadım. Ama dünyanın her yerinde var. Ve şimdi Türkiye'ye gelmek için çok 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 mutluyum. Çok mutluyum çünkü Türkçe öğrendim. Türk insanlarla tanıştım ve o kadar iyi insanlar görmedim. Görmedim o kadar iyi insanlar. Çünkü ben size söyledim ya, Kanada'ya gittim ve gerçekten Türkiye'ye geldikten sonra böyle iyi insanlar tanıştım. Çünkü sokakta bana kötü bir şey olsa insanlar bana yardım edecekler. Yani gerçekten Türkiye'yi çok seviyorum. Bu yüzden bırakmayacağım. Türkçe öğreneceğim. Türkçe öğreneceğim. Bırakmayacağım. İyi bir Türkçe konuşacağım. <laughs> Bu videoyu şimdi kapatacağız. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve bir şey e, bilmeniz lazım. Böyle kötü bir şey yaşadım ama neyse, iyi şeyler çok yaşadım Türkiye'de. İyi, çok çok iyi şeyler yaşadım ki kötü şeyleri unuttum. <laughs> Sizi çok seviyorum. Başka videomuzda tekrar görüşelim mi? Bye bye.